Hazırlandın diyelim bir yolculuğa. Bu yalnızlığa da olabilir diyor birisi. Dayanıklı mısın bakalım? Silahın nedir? İlkin asfalt ve beton. Bir bakarsın önün ardın su kesilir. Yüzme de bilmezsin ayrıca. Çocukluktan kalma şeyler bunlar diyor matrağa düşkün biri. Nasıl olsa yenilir. Oysa kavradığım her şeyin adını bilmek biraz bunaltıyor beni. Örneğin bir atom santrali projesi. Hollanda'daki bir caz konseri. Öleceğimi biliyorum nasıl olsa. Ama gölgemi önüme düşürüyor güneş önümden gelirken. Şaşırıyorum gövdemi. Matrağa alışkınım aslında ama ille kayayı delen incir, suları aşan gemi.